Herkese selamlar dostlar, ben Abdülkadir, yeni bir eFootball yirmi dört mobil videosu ile karşınızdayım. Yıllar sonra gerçekten artık millet diyorlardı ya, ne bileyim artık videoya nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Özür dilerim. Video artık çekmeyi de unutmuşum gerçekten. kırk iki yok kırk dokuz gün sonra bir tane video çekiyorum galiba. Geçen bir canlı yayın açmıştık. Ve önceki videomda tabi bir ay önceydi. Bilmiyorum bir elli altmış gündür, iki aydır yani açıkçası hiç YouTube'a zaman ayıramadık. Özür dilerim sizlerden. Oyuna pek de girmiyorum açıkçası. Giriyorum. Hadi klasman oynuyorum öyle. Vallahi billahi oyuna da sadece geliyorum. İşte etkinliklere bakıyorum. Etkinlikleri tamamladığım da yok. İşte gördüğünüz gibi bak e-futbol param bile yok. Yani o kadar ki oyuna girmiyorum. Ama bugün girdim. E-futbol indirimi de gelmiş bu arada. Bunu da şimdi gördüm daha. İnanın ki önceden bilmiyordum. E-futbol indirimine hemen şöyle bir bakalım. Her zaman biz ucuz şeyi severiz. Dostlar bu arada benim telefonum bozulmuştu. Haberiniz olsun. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Neden video çek gelmiyordu de-, deyince onu söylüyor. Evet, beş yüz altmış dokuz lira çok ucuzmuş. Gerçekten harika ucuzluk. Neyse bari bu indirim varken bir çekiliş yapalım da. Bari sizlere de o kadar beklettim. Gerçekten beni bırakmayan kişilere teşekkür ederim. Beni bırakmayıp abonelikten çıkmayan kişilere teşekkür ederim dostlar. Bunu söyleyeyim. Beni engelleyenler de vardı bakın. Beni engelleyenler de vardı. Ben onları da biliyorum. Artık çekilişlere katılsalar da onlara futbol parası yok. Neyse çok uzatmayalım. Bu arada Eren abi, Engin abiye buradan selam olsun. Salih kardeşimize buradan selam olsun, ustalara. Gerçekten bizi artık bıraktığımız için buraları bilmiyorum ne oldu, nasıl gidiyor. Videoları da izleyemiyorum açıkçası. Kimin ne attığında haberim bile yok. Bu arada Eren, Engin abi galiba artık arka sokakları mı ne atıyor? Öyle bir şeyler atıyordu. Öyle gördüm yani daha doğrusu. Dostlar şöyle yapalım o zaman. Bir kişiye sekiz yüz kırk, bir kişiye iki yüz altmış altını alalım. Bu videomuz zaten uzun zaman sonra şey olduğu zaman iki kişiye, yanlış duymadınız, bir kişiye sekiz yüz kırk, bir kişiye de iki yüz altmış futbol parası alalım. Ne zaman alalım bunu? Yakında alırız bunu da. Yakında derken zaten e-futbol parası şeyi bitmeden alalım indirimi. Şöyle bir bakalım hele oyuncular kim gelmiş. Oo, Andres Iniesta, Kaka ve Sneijder gelmiş. Gerçekten Kaka çok iyi duruyor. Sneijder'imiz var. Andres Iniesta da çok aşırı sevdiğim bir oyuncu ama çok aşırı bu oyunda sevmiyorum nedense. Bakın burada bir tane ücretsiz hakkımız varmış. Yok, buradan e-futbol parasını açmıştım doğru. yüz e-futbol param vardı. Gitti geldi şeyi vermişti herhalde. Süper Lig'den bir tane oyuncu vermişti. Onu da boş ver. Ee, haftanın oyuncularından da boş ver. Haftanın oyuncuları bu arada kimlermiş? Onu da bir bakalım. Boş ver dedik. E, Foden, Pedri, Kaido, Tomiyasu bilmem ne. Bernardeschi de varmış. Bunu da boş verelim. Bunu da geçtik. Zaten bunları bilirsiniz. O zaman siz benden daha iyi biliyorsunuz da şu an oyunu bir gene, gene de bir göz atan. Oo, Süper Lig'in oyuncular gelmiş buraya lan. Ben buradan oyuncu almamış mıyım? Bakın arkadaşlar oyuncu bile almamışım. Düşünün lan. Zaha gelmiş. Zaha'yı severim. Tadic'i de severim. Enonzi. Trezeguet. Kılıçsoy kim lan? Adı ne acaba? Vallahi bilmiyorum. Dostlar bu arada ee, Ne yapacaktık? Etkinliklere bakmaya gerek yok. Zaten etkinlikleri biliyorsunuz, iyi biliyorsunuz. Benden iyisini biliyorsunuz. E-futbol indirimi bitmeden dediğim gibi iki kişiye bir e-futbol parası alalım. Çekilişi nasıl yapalım? Şartımız ne olsun? E şöyle yazın. Hoş geldin dostluk e-futbol. Ya da şöyle yazın. Bakın arkadaşlar, bakın öyle değil. Yeter lan yeter video at deyin. Bakın yeter lan yeter video at diyen herkes bu çekilişe katılabilecek dostlar. Haberiniz olsun. Hatta şöyle yapalım. Bu videoyu eğer sonuna kadar izliyorsanız, eğer burayı anladıysanız bunu yazarsanız yorumlara, e-futbol parası size çıkmasa bile çekiliş yaptığım zaman maç yapacağız. Maçta beni yenerseniz sizlere e-futbol parası alacağım. Sizlere söz veriyorum, tamam mı dostlar? Çok güzel oldu lan. Ama ne yazacaksınız biliyor musun? Yeter ulan yeter. Video at lan deyin arkadaşlar. Bakın burayı iyi anlayın. Yeter ulan yeter video at. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bir de like atarsanız sevinirim. Atmasanız da canınız sağ olsun. Çok önemli değil. Ama yeter ulan yeter video at kısmını kesinlikle yapmanız gerekiyor dostlar. Gördüğünüz gibi bizim oyuncuların sözleşmesi de bitmiş. Gerçekten fakiriz bu ara. Oyuncular sağ olsunlar. Onlara artık sözleşme yok. Neyse dostlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bundan sonra video çekeceğim. Yeter ulan yeter video at diyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Dostluk Futbol YouTube'dan kalın. Hoşça kalın.